Korkunç mesele bunlar. Neslimizi imha ettiler. Niye bunu anlamak istemiyorsunuz? Bir Müslüman kardeşim anlatıyor, bir caddenin diyor bir kıyısında teyip makinesinden vaaz-ı nasihat açıyorum arada bir hocam diyor. Teybi açıyorum, fazla da bir yüksek sesle değil, normal bir sesle vaaz-ı nasihat çalıyorum diyor caddede. 2 gün devam ettim, 3. gün diyor o caddedeki ev binaların, tüccarların, esnafların hepsi başıma yığıldı. Kardeşim bizi rahatsız ediyorsun dediler diyor. Gürültü oluyor dediler diyor. Hesap yapamıyoruz dediler diyor. Kaldırmazsan polis çağırırız ha, jandarma çağırırız ha, canına okuruz ha dediler diyor ve kapatmak zorunda kaldım diyor. Ama benim tam karşımda diyor akşama kadar bangır bangır diyor elektronik cihazlarla bantlara alınmış şarkılar, türküler, manasını kimsenin anlamadığı Avrupa'nın cazları çalınıyor, bunlarda kimse rahatsız olmuyor diyor. Cemiyetin ne hale geldiğini görüyorsunuz. Peki siz bu şarkılardan, bu gitar seslerinden, bu gürültülerden, bu pop müziğinden, bilmem ne mikrop müziğinden, şuradan buradan niçin rahatsız olmuyorsunuz? Akşama kadar bu caddede bir değirmenin yaptığı gürültü gibi burada şarkı ve türkü çalınıyor. Niye bunlardan rahatsız olmuyorsunuz deyince, evladım sen çok geri kalmışsın, sen çok geri kafalısın dediler diyor. Müzik ruhun gıdasıdır dediler diyor. Müzik ruhun gıdasıymış. Korkunç efendim. İslam anlatılmaya anlatılmaya ne hale geldi cemiyet görüyor musunuz? Müzik ruhun gıdasıdır dediler diyor. Sen çok geri kalmışsın evladım, senin kafan örümceklenmiş diyor bana diyor. Efendiler, bu fikrin böyle olduğunu küçümsemeyiniz. Devlet politikası bile aynı esas üzerine kurulmuştur. Avrupa kültürü, Avrupa'daki kültür emperyalizmi Müslüman milletlere bir şey aşılamaya çalışmışlardır. Nedir o? Müzik ruhun gıdasıdır, müzik ruhun gıdasıdır, müzik ruhun, hep bunu fısıldamışlardır. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bunu okulda öğretiyorlar. Nota. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ne bu ya? Efendim müzik ruhun gıdasıdır.
Bundan dolayı devlet bile müzik ruhun gıdasıdır diye bir felsefeye inandığı için okullara müzik dersini mecbur koymuştur. Ama amentü billahi ve melaiketihi hakikatini ve din dersini okullara koymamış, mecbur etmemiştir. Niye? Din çünkü efendim ortada kalmış bir şey. Müzik ruhun gıdasıdır ama Allah ve Resulü ruhumuzun belasıymış gibi kabul ediliyor. Vay zavallılar! Görün neslinizin ne hale geldiğini. Görün çocuklarınız.